Herkese merhaba arkadaşlar. Ben e, Klasik Kaplan'dan Bomblovees. E, beni BombloveeseGaming'den hatırlarsınız. Ben icat yapıyorum şu an. E, arkadaşlar şimdi size ilk icadımız olan, e, tabi bu icat önceden görmüş olabilirsiniz ama bu çok bir işe yarıyor. Çok işe yarıyor. E, bunu serverlarda da kullanabilirsiniz, e, şeyler için, eventler için falan filan. E, ve bu kadar. Sorry, şu kadar. Bunu aldık. Evet. Şimdi e, bu iki tanesini koyduktan sonra arkadaşlar buradan e, iki tane daha böyle, şu an ben şeyin sesi kısık Minecraft, aslında Minecraft'ın değil, blokların sesi kısık. E, buradan bir dakika arkadaşlar. Ah, tamam. E, bunları yaptığınızda gördüğünüz gibi böyle bir şey çıkacak. E, böyle bir şey olacak. Yanıp sönecek. Bunu gelip buradan kapatın. Durdurun daha doğrusu. Buraya getirin. Ardından iki tane üst üste koyabilirsiniz ki bu size daha da iyi olacak. Bunu buradan bağlayın. Ardından buraya da isterseniz koyun. Veya e, buraya da koyun isterseniz. Şimdi bu e, bunu serverlarda bir tane plugin var arkadaşlar. Belki biliyorsunuzdur. E, öncelikle mesela event için eventte ne dağıtacaksınız? Mesela bundan. Neden bir stack koyduğumu anlatacağım. Hem size bir e, şey, hem bir icat, hem de güzel bir tane plugin göstereceğim. Eventler için veya e, mesela bir bilgiler için, e, mesela bir şey koydunuz, e, V I P bilgisi diye bir tane kitap oluşturdunuz. Buraya şu komutu yazıyorsunuz. Şimdi ben de e, D ile C çalışmıyor. Buraya ins, inf disp yazıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Gördüğünüz gibi e, şu an bende plugin yok. Bu bunu e, bu altmış dört tane hiç azalmadan hep sınırsız atıyor. Yani bunun açılımı Infinite Dispenser. E, şunu yazınca Infinite, işte i'yi D'yi saymayın. Dispenser. Evet, bu ben şu an Y G H J ile oynuyorum. E, Infinite Dispenser yazınca bu komut, ay bu eklenti hemen çıkıyor. Yani bunun çalışmasını bir görelim. Gördüğünüz gibi sadece bir tane tuşla e, yaptık. Şimdi bunu kapatalım. Ve bunu yukarı yapacağınız için biraz daha ileri gidecekler. Ve benzeri gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, kullanımı oldukça güzel ve basit. E, yani bayağı hoş bir şey.
Evet, e, isteyen kullanabilir. Şimdi gelelim ikinci icadımıza. Arkadaşlar mesela bir tane, bu da serverla, serverlerle ilgili olacak. Ee, mesela bir geleceğin makinesi. Mesela bir gelecek makinesi yapımı. Aslında arkadaşlar çok kolay bir şey. Şimdi e, mesela şöyle bir tane ev yapıyoruz.
V I P'lik şey
Özür bir dakika. Hayır sen bir dakika bir durur musun?
alabilirsin yani.
Tamam sonra okey. İşte arkadaşlar bu e, normal bir küçük bir ev. E, arkadaşın parası bunu yetmiş. <laughs> Minecraft'ta bile bu kadar fakirler. E, şurayı şöyle kapatalım. Üstü. Ben böyle üstleri kapatmadan duramıyorum maalesef. E, işte şu an böyle berbat bir ev yaptım. Buraya da işte bir tane zaman makinesi de diyelim. Uyduruktan bir şey. Şurada şey olsun. Şu olsun. Ee, burada da bu olsun. Arkadaşlar bu aslında komut bloğuyla yapılıyor. Şimdi bu alttan şuradan geliyor. Buradan şöyle şu şekilde ilerliyor. Burada bir tane komut bloğu yeri var böyle dümdüz. Ya da e, böyle de olabilir. Hani yani komut buradan gelip böyle dolaşabilir. E, o şekilde de yapabilirler. Tabii komut bloğunun komutu give, e, isminiz ve kodu. Gördüğünüz gibi bir tane verdi bize. Ee, bunu nasıl yapıyorlar? Şimdi bunu T P'lenerek yapıyorlar arkadaşlar. Mesela şimdi biz buradayız. Hemen hemen şuraya bir de bir tane daha şey yapayım. Mesela burası da böyle bir yer olsun. Ne, ne kadar garip bir yer, gördüğünüz gibi aşırı garip bir yer. Ee, F üç ee, şuraya komutu yüz on dört beş yüz on altı. Şimdi geliyoruz işte.
Arda.
Buraya yine bunu yapıyoruz. Sonra e, T P P H C yüz yirmi on dört beş yüz on altı.
Arda.
Özgür sessiz ol lütfen. Şimdi e, ben şu T P komutunu bir türlü çözemedim. Yine olmuş olabilir de. Hatırlamıyorum. Burayı işte kapatıyorlar böyle. Bu şey, e, burayı şöyle kapatıyorlar. Nerede şu şey? Şunlar da kapatıyorlar böyle üstten. Açtıktan sonra gördüğünüz gibi bizi buraya ışınladı. Ee, aslında bunu çok uzak bir yere yapıyorlar ve burası işte gözükmüyor. Evet arkadaşlar, bu bir iki tane icat, iki icat bir bölüm diye seri ismi. Ee, herkese bu, bu kadar değil aslında. Biraz sonra bir tane daha video çekeceğim. Görüşmek üzere.